Sevgili arkadaşlar, iyi akşamlar. Şimdi sizinle paylaşmak istediğim mevzu şu. Kendinizi başarı ve başarısızlık açısından nasıl ve ne şekilde yargılıyorsunuz ve bunun size hakikaten bir katkısı ve faydası var mı? Kendinizden haberdar mısınız? Bir kere kendinizi tanımlarken hangi ölçülere göre, neye göre başarılı ve başarısız olduğunuzu düşünüyorsunuz? Hepiniz çayırdaki farklı bitkiler gibisiniz. Biriniz Hindistan cevizi ağacı, öbürü çimen. Bir tanesi gül, diğeri papatya. Bir tanesi bir meyve ağacı, kısa ömürlü. Bir tanesi çam ağacı, çok uzun ömürlü misal. Sizler başarıya, daha önce bir videoda da bunu anlatmıştım. Sanırım sonda bitiş ekranında o videonun linkini de koyacağım. Siz kendinizi ne olarak tanımlıyorsunuz ki başarılı ya da başarısızsınız? Bir çam ağacının başarısını göstermesi için 50-60 sene ihtiyacı var. Gerçekten iyi yeşerdin mi, büyüdün mü, göğerdin mi falan filan. Çimen 2 ayın içerisinde kendini gösterdi, başak verdi, bitti. Zaten hikayesi 4 ay. Kendi vasıflarınızı bilmeden ben öbürü gibi yapamadım, ben diğeri gibi hızlı koşamadım, o beni geçti, herkes beni geçti, ben henüz hiçbir meyve veremedim, hayatta hiçbir şey ortaya koyamadım diye ezbere konuşmayın. Çünkü yapınızı bilmiyorsunuz. Kendinizle ilgili hiçbir bakış açınız aslında yok. Siz satın alınmış ezber bakış açılarından hareket ediyorsunuz. Kendinizi size hiç benzemeyen insanlarla kıyaslamayın lütfen. Çünkü o doğru bir netice vermez. Boşu boşuna kendinizi başkasıyla kıyaslamayın. Kaplumbağayla tavşanı hatırlayın. Yani hızlı koşan tavşan, çabuk yorulan da tavşan. Yavaş giden ama sebatkar olan kaplumbağa başka iki varlık. Herkes kendini kendiyle, mümkünse de benzerlere değil, sadece kendisiyle kıyaslayabilir. Ki burada da zaten siz daha önce bu hayatı yaşamadığınız için nereye geldiğinizle ilgili hiçbir bakış açınız olamaz, mümkün değil. Henüz daha bitmedi ki hayat. Bittiğinde bakarız başarılı mısınız, başarısız mısınız, ne oldunuz, nereye geldiniz, orada anlayacağız. <clears throat> O halde hani günün başında sormanızı rica ettiğim 3 tane soru vardı. Ben bugün kimim? Her gün de başka bir bireysiniz, onu da söyleyeyim. Ben bugün kimim, neyim ve ben ne biliyorum, bununla ne yapabilirim sorusunu sorup buna bir cevap aramadan günlerce, bazen haftalarca bekleyelim. Ama soruyu her gün soralım. Ben bugün kimim, ne biliyorum ve bununla ne yapabilirim? Ben bugün kimim? Bunu yaparken kim oluyorum? Bunu söylerken kim oluyorum? Burada üzülürken kim oluyorum? Ve bu kime ait sorulara o kadar hizmet eder ki. Bir kere zaten kendinizi sakın yargılamayın. Siz göreviniz bitmeden bu dünyadan gitmeyecek olan aziz, müstesna bir varlıksınız. Yapacağınızı mutlaka yapacaksınız. Sizi görecek ve tanıyacak olanlar mutlaka sizden istifade edecekler. Siz de görüp tanıyıp istifade edeceğiniz herkesle bu dünyada karşılaşacaksınız. Bunu yaşamadan ölmek bu oyunun kuralında yok. Dünya oyunu böyle bir oyun. Evet. Kendinizi tanımlamayın. Tanımsız olun ki kendinizi yargılayamayın. Bir tanımın içine girerseniz size benzeyen birileri olduğunu göreceksiniz. O size benzeyenlerle kendinizi kıyaslayacaksınız. Boş yere, beyhude ya sevinecek ya üzüleceksiniz. Vay ben hepsini geçtim, bu da bir aldanış. Aman ben hepsinin gerisinde kaldım, bu daha mega bir aldanış.
Siz kendinizin önünde misiniz, arkasında mısınız ona bir bakın. Siz kendinizi solladınız mı? Buna bir bakın, olur mu? Ve bundan ne yaratabilirim? Bundan daha iyi nasıl olur? Ben bugün kimim ve neyim? Bunu yaparken kim oluyorum? Sorabileceğiniz bir sürü soru var. Yapmayacağınız tek bir şey var. Kendinizi başarılı ya da başarısız olarak yargılamak ve yargılatmak. Başkaları sizi yargılıyor olabilir. Özellikle genç arkadaşların anne babaları tarafından eğitim hayatı, iş hayatı ile ilgili çok yargılandığını görüyorum. Biz de öyle olduk yani. Hepimiz başarılısın, bugün yarın başarısızsın, şöylesin böylesin. Alıp kabul edin, onlarla boğuşmayın. Yargıları kabul etmenin şöyle bir faydası vardır. Bakın, size ait küçük bir tarla olduğunu düşünelim. Bu tarlanın üzerinde herkes sizden buğday ekmenizi bekliyor olabilir. Belki sizin çok altın projeleriniz vardır. Oraya bir güneş santrali kuracak, yer altına soğuk hava deposu yapacak ya da üstünü seralarla donatacaksınız. Kim biliyor? Ama bir buğday tarlası olacağını önceden tanımlamış olan birileri size şunu diyecektir. Senin tarlanın ortasında bir tane efendim şey var. Ne o? Havuz var. Buraya ekemezsin. Savunmaya kalkıştığınız anda havuz oradan hiçbir yere gitmez. Evet havuzum var. İşte var ne yapayım işte şöyle oldu böyle oldu. Bir tarafı bataklık, öbür tarafı dikenlik, berisi çalılık. Bu yargılara savunma getirdiğiniz zaman sizin onların aklına bir buğday ekmeniz lazım. Buğday ekecek bir yerde yok. Tarlanızda bir sürü hakikaten fazlalık var. Bir günde de temizlenecek gibi değil. O halde size yöneltilen yargılara karşı savunma yapacağınıza haklısınız. Tarlamda bir havuz var. Haklısınız, kullanışsız küçük bir tarlam var. Çok haklısınız ve çok teşekkür ederim ki benimle uğraşıp beni eleştirdiniz. Çok teşekkür ederim. Şimdi siz gidebilirsiniz. Ben ne yapacağıma sonra karar vereceğim deyip hemen soruya dönüp bu tarlayla ve benimle birlikte başka neler mümkün dediğinizde binlerce seçenek gelecektir. Belki de o tarlayı komple kazacaksınız. Bir biyogaz santrali yaratacaksınız. Etraftaki bütün dışkıyı, temizlemeniz gereken dışkıyı oraya doldurup oradan biyogaz elde edeceksiniz. Kim biliyor? Kimse. Sizi önceden buğday ekeceğinize dair yargılayanların yargısını satın alırsanız buğdaydan başka bir şey ekemezsiniz ve içi dışı dolu olan o tarlada buğday falan da bitmez. Ve hakikaten onlar sizi önce başarısız kılar ve siz sonra çabalayıp savunma yaptığınız için başarısız olursunuz. Bir dinleyicimin güzel bir sorusu vardı. Ona da buradan cevap vermiş oldum. Kendisine de böyle anlattım. Bir yargıyı savunursanız, size yönelen bir yargıyı savunup haklı çıkmaya kalkarsanız para kaybedersiniz. O yargıya teşekkür ederim deyip alıp kenara koyup ilginç bakış açısı yaparsanız çok para kazanırsınız. Aynen bu tarladaki durumu savunmakla bu tarladaki durumu de facto kabul etmek arasındaki farktır. Bu bir ticari kuraldır. Bunu Access keşfetmedi. İnsanlar eskiden beri bunu kullanırlar. Söylenen ve yöneltilen her türlü eleştiriyi alıp kabul ederseniz acaba bunda ne yaratırsınız? Bakın ne kadar geniş, ne kadar ferah bir alandan bahsediyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Lütfen görselleri paylaşmaya devam edelim. Bunlardan bir kazanç temin etmiyoruz. Söyleye söyleye dilimde tüy bitti. Ama lütfen bunlar herkese mal olmuş farkındalıklar. Bugün buraya indi. Yarın sizin gönlünüze iner. Siz de benimle paylaşın. Aklınıza gelen her şeyi yorumlara yazın. Benimle olduğunuz bu yolculuğa eşlik ettiğiniz için çok minnettar ve bahtiyarım. Ne kadar yorgun da olsam, gecenin bir vakti de olsa aklıma geleni sizinle paylaşmaya devam edeceğim. Benimle kalmaya devam edin. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.